Herkese merhaba. Yepyeni bir otomr videosuyla yine karşınızdayız. Bu kez Tarsus'tayız. Evet, yanlış duymadınız. Tarsus'a geldik. Toyota Corolla Cross hibrit modelinin lansmanı için buradayız. Bu modelle ilgili çok hızlı birkaç bilgi vereceğim. Ama yalnız değilim. Yanımda Otoajanda Genel Yayın Yönetmeni Halil Okşit de var. Halil Okşit'i tanıyorsunuz bu videolardan. Birazdan ikimiz birlikte bu otomobili size kısaca anlatmaya çalışacağız. Artılarıyla eksileriyle. Bakalım ne kadar iddialı bir otomobil. Başlıyoruz. Evet Halil, Tarsus'tayız. Demin anons ettiğim gibi neler söyleyeceksin? Gene bir tarlanın başındasın.
Evet sevgili dinleyiciler, şansıma bu son iki lansman tarlalarda, doğanın tam içinde, toprağın tam üstünde, güneşle enerjinin buluştuğu bir noktadayım. Bu yazı veya bu sonbaharı öyle bitirip kışa dönme kısmını böyle tamamlıyorum. Geçen Tanman çiftliğindeydim Söke'de. Bu sefer de Tarsus'un mandalin bahçelerinde, portakal bahçelerine komşu sanırım semizotu tarlasının önündeyim. Ama bu kez konuğum bir traktör değil. Konuğumuz bu kez Memduh'un biraz önce çok anons ettiği bir şekilde Toyota'nın ilk kompakt crossover'larından biri. Corolla ailesi ilk kompakt crossover'ı 2 yıl önce çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam, 1-2 yıl önce ve bu Türkiye'ye geldi. Hibrit motorlu, en önemlisi bu, onu söyleyeyim. Hibrit motorlu ve yakıt ekonomisinde iddialı. Teknolojileriyle de yine aynı şekilde.
Neleri var başka yeni Corolla'nın?
Ya Memduh, neleri vardan öte mesela hani diyeceğim ki arka bağımsız süspansiyonları veya motosikletleri gündüz gören teknolojileri var diyeceğim. En uçlardan sayıyorum. 4 versiyonu var, 4 seçeneği var diyeceğim. İşte başka ne söyleyebilirim sana burada? Bu aracın yenilikleri arasında aslında Toyota'nın bundan sonra Corolla'da, CHR'da ve belki de devamında Yaris'te göreceğimiz yeni nesil teknolojileri var. T-Mate demiş bunu. Önceden Toyota Safety Sense derdi. Şimdi bunları T-Mate adı altında toplamış. Artık bütün otomobillerde gördüğümüz o aktif güvenlik sistemleri diye, ADAC sistemleri diye başlık altında toplayacağımız teknolojilerin hepsi bu araçta standart donanımdan itibaren var. Ama 4 versiyon demiştim. 4 versiyonun üstlerine doğru gittikçe örneğin jantlar büyüyor. Örneğin cam tavan ekleniyor. Örneğin tavan rayları ekleniyor. Örneğin deri koltuklar ekleniyor. İşte bunlar bu aracı rakipleri karşısında çok avantajlı duruma getirecek. Sen ne istersen gel onu tartışalım. Bu araç iyi bir konuma oturacak ama fiyatlarıyla Tabii alabilecek olan çok şanslı bir 2700 kişi olacak. Evet.
Evet Halil, yolda bir kere çok yumuşak, klasik Toyota yumuşaklığı.
Artı hibrit konforunu hissediyorsun. Bak ne kadar sessiz.
Zaten o ilk çalıştırmadaki sessizlik inanılmaz şey.
Evet.
Ya güvenlik teknolojileri demiştik, onu ihmal etmeyelim.
Şimdi evet, güvenlik Teammate adı altında topladı demiştik. Daha önce yıllarca biliyorsun bunları Toyota Safety Sense adı altında toplamıştı. İşte kör nokta uyarı sisteminden, trafik lambası okumaya, aktif güvenlik sisteminden, aktif çarpışma önleme sisteminden, işte geri görüş kamerasına bir sürü paket içeren bir şeydi bu. Bir sürü ürünü içeren, teknolojiyi içeren sürüş yardımcı sistemleriydi. Şimdi buna benim anladığım bisiklet, motosiklet gibi daha iki tekerlekli araçların algılanması eklenmiş. Çünkü bu sistemler artık birçok markanın birçok aracında var, yeni nesil araçlarında. Ama en büyük özellikleri araç şeklindeki yani otomobil veya kamyon şeklindeki araçları algılaması, bisiklet ve motosikletin henüz işte Lexus gibi, Volvo gibi, Mercedes gibi üst segment araçlarda bulunmasıydı. Bu bunu kompakt sınıfa getirmesiyle yeni bir çağı başlatıyor birincisi. Bunu söylemek istiyorum. İkincisi, bu araçta tabii motosiklet gündüz olursa motosikleti görüyor. Onu belirtmek istiyorum. Geceleri motosikleti görmüyor, bisikleti ve insanı görüyor. Bunun ötesinde buradaki öyle teknolojiler var ki bunlar sizin araç kullanmanızı, araç kullanırken de hata yapmanızı önlemeye yönelik birçok özellik barındırıyor. İşte örneğin kalp krizi geçirdiniz araç kullanırken ya da başınıza bir baygınlık geldi. Bu araç sizi kazasız belasız direksiyon kamerası denen bir kamerayla algılayarak araçtan sağ salim ayrılmanızı veya durmanızı sağlayacak şekilde ne yapıyor?
Çok sıra dışı bir teknoloji.
Aracı durduruyor.
Yok yok diyebilirim.
Yani hakikaten onlar akılda bile kalmakta zorlanıyorum ama ben en dikkat çekicilerini saydım. Artı bir de bu aracı biz özel hazırlanmış bir parkurda test ettik. Ona değinmek istiyorum. Bu parkurda işte slalom testinden ıslak
Onu da şimdi veriyorum görüntülerini Halil.
evet çok güzel ıslak ne denir?
Çekmiştim ya, onları yayınlayacağım.
Islak viraj, ıslak viraja kadar bir sürü kısa ama özlü yerlere girdik bu araçla ve zorladık aracı. Aslında spor bir araç olmamasına rağmen virajlarıyla falan orada zorladık. Karşımıza çıkansa neredeyse Hakikaten spor bir araca eşdeğer rakamlarla yol tutuş oldu. En önemli özelliği o oldu.
Etkileyici. Doğru.
Yani evet, yol tutuşu oldu yani. Bunu da belirtmek istiyorum.
Peki sona doğru genel olarak başarılı bir otomobil. Corolla adına çok takılmayalım. Aslında yepyeni bir SUV. RAV4'e yakın. CHR'dan biraz daha yukarıda.
Çok güzel dedin. Yani bu RAV4 ve CHR'dan pay çalabilir.
Ve aynı zamanda diğer rakiplerden de çalışıyor.
Tabii çalabilir. Fiyatı çok şey yani bence Honda'dan çalacaktır mesela.
Halil, bu otomobili birlikte kullandık. Buraya kadar geldik. Adana'da havalimanından, otelden hatta Tarsus'a kadar geldik. Şimdi de Tarsus'tan havalimanına kadar tekrar da kullanacağız. Yol izlenimini birazdan paylaşırız ama seninle bir iki konuyu ben bu otomobilin üzerinde tartışmak değil ama konuşmak isterim. Bir, bu otomobil bir Corolla değil mi? Corolla adıyla anılıyor. Ama ikimizin de öğrendiği kadarıyla aslında Corolla meşhur ismi kullanmak üzerine kullanılmış bir şey. Bağımsız bir SUV.
Olayın Corolla ile alakası yok.
Alakası yok. Yani mutlaka görünmeyen kısımda platform olarak kullanılıyor ama yani Corolla adı çok aldatmasın. Bu aslında bir cross, bağımsız bir SUV.
Evet. Yeni bir isim bulmamış aslında Toyota. Corolla'nın rüzgarını arkasına alıp bu segmentteki en güçlü aracını Corolla rüzgarıyla yelkenlerini dolduracak şekilde ilerletmiş. Çünkü Corolla Cross dediği bu aracı dünyada 8 fabrikada birden üretiyor. Avrupa hariç, Avrupa'da üretimi yok. Bu işte Türkiye'ye belki bir fırsat olacak. Sakarya'da bir takım yatırımlar var ama tabii ki bu temenni düzeyinde genel müdüre de sorduğumuzda. Onun dışında Güney Afrika'dan Amerika'ya, işte Tayvan'dan Tayland'a, Japonya'ya kadar 8 fabrikada, biri de galiba Brezilya fabrikası veya Meksika fabrikası, ikisinden biri.
Japonya'ya kendi memleketi.
Bu aracı üretiyor. Tabii ki Toyota buna yeni bir isim verseydi bu kadar Corolla gibi küresel önemli bir ismi bulması sorun olacaktı, oturtması.
CHR var, RAV4 var. Bu ikisinin tam ortasına konumlanıyor.
Tam ortasına mı konumlanıyor? Çünkü Toyota yetkilileri CHR'la bunu kadın erkek aracı gibi ayrıştırdılar benim edindiğim izlenim.
Biraz yukarıya doğru mu?
CHR biraz daha trendi, çizgi ve moda isteyen, tarz isteyenlerin dikkatini çekecek bir araç olarak konumlanırken gözünün önüne getirdiğinde, bu araçsa tipik bir sedanın yerini alabilecek, bir aileyi taşıyabilecek, yeterli gerekli güvenlik önlemlerine sahip bir araç olarak konumlanıyor.
Pazarda mı aslında büyük bir kısım burası.
Burası.
Yani trendiler kısmı çok fazla değil.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
En çok satan SUV'lere de baktığımızda Duster'ı, Egea Cross'u görüyoruz. İşte Tucson'lar var.
Epeydir yollarda olan Sportage orada önemli. Tiguan, hani T-Roc biraz daha trendidir ama Tiguan yine klasiktir. Bu da oraya direkt konumlanacak.
Yakıt tüketimini öne alan, dizelin yerini alan teknolojilerdeki araçlar dediğinde karşına Kia'nın hibritleri çıkıyor. Hyundai'nin hibriti çıkıyor, Tucson hibrit.
Hı.
Ondan sonra Honda'nın hibriti çıkıyor. Karşına bunun dışında çok fazla çıkmıyor. Hadi benzinli 308'i 5800 sat, dizelleri kat. İşte bunun fiyatı ortalığı çok karıştıracak fiyat.
Karıştıracak diyor.
Ama bu fiyattan şu anda herkes yararlanamıyor.
2700 adet gelecek yıl sonuna kadar. Aslında gelseydi 7000 sipariş vermiş.
7500 kişi de isim yazmış.
Önümüzdeki yılda 10.000 yok yani.
Alıyorum desen yok.
Önümüzdeki yıl 10.000 adet satış hedefi var. 20.000 olsa satardık diyor takipçilerimiz.
Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Aslında bence Corolla Cross satın alınabilir bir araç. Eğer bu sınıfta 1 milyon lira civarında, 851 milyon lira civarında bir bütçeyi ayırdıysanız çok ciddi rekabetçi bir araç satın alınabilir. Çok kısa mesafe kullandım ama içine oturduğumda bile anladım. Diğer hibritleri de bir kısmını kullanmıştım. Bu araç gerek Toyota adının gerek Corolla adının verdiği rüzgarla birlikte size ikinci elde de kullanım sırasında da mağduriyet yaşatmayacak derecede başarılı olacak bir araç geliyor.
Peki 1. Tasarımı nasıl buldun? 2. Hibrit teknolojisini ne diyorsun?
Evet, bir sırayla geleyim. Tasarım olarak baktığında aslında erkeksi maskülen tasarım denen hatlar direkt dikkat çekiyor. Çünkü bu bir CHR'la aynı aks büyüklüğüne sahip olmasına rağmen ölçüleri 4440 metre, 4,5 metreye yakın bir araç olmuş ki CHR bu konuda daha kısa bir araç. Tasarımı ise yani klasik, erkek, sert, işte ön yüzünden, kaslı çizgilerinden, önden arkaya uzanan omuz çizgisinden anladığın gibi sert.
Dodikler, modikler hepsi.
Dodikler falan hepsi yerine, ben diyor bir SUV'um diyor. Yani SUV görünümlü crossover'ım diyor.
Okey.
İkinci soruna gelelim. Hibrit teknolojisiydi. Bunda Toyota'nın son hibrit teknolojisi kullanılıyor.
5. nesile geçmiş.
Toyota buna 5. nesil diyor. Bu da 140 beygirlik bir 1.8 litrelik benzinli motorla kombine elektrikli motoru içeriyor. 186 Nm'lik tork üretiyor ve bu torku özellikle kırmızı ışıktan kalkışlarda veya ilk kalkışlarda hemen vermesiyle dizellerin pabucunu bile dama atacak gücü görebiliyorsun ve bunu sessizlik denen konforla yapabiliyorsun. Dolayısıyla ben bunun hibrit teknolojisinde işte elektrikli motorla, sadece elektrikli motorla şehir içinin yoğun trafiğinde kullanılabilme avantajıyla çok faydalı bulduğumu söylemeliyim. Hakikaten önemli bir özellik o. Sadece elektrikli motorla hareket edebilme kabiliyeti var. İçinde bir lityum iyon pil var.
Evet Halil, bir otoMR'ı birlikte çekmiş olduk.
Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğin için.
Sevgili seyircilerimiz, izleyicilerimiz, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen altta beğen yapmayı ihmal etmeyin. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun ve aşağıda yorumlarınızı da görmekten mutlu olacağımızı tekrar hatırlatmak isterim.
Aracın fiyatları hakkındaki yorumları ben de özellikle merak ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.